E, Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu elli sekizinci maddesinde e, kanuni grev için aranan şartlar gerçekleşmeden yapılan grev kanun dışıdır denmektedir. Yani e, kanunda yapılan bir e, kanunda yapılan düzenlemelerle kanuni grevin tanımı yapılmakta. E, bu kanuni grevde ise belli başlı şartlar var. Bu şartlardan bazıları e, altmış günlük bir süre içerisinde grev kararının alınması, e, altı üç gün önceden bildirme şartı ve grev oylaması olması halinde de salt çoğunluğun onay e, vermemesi. Yani onay e, vermediği takdirde eğer bir grev oylamasında salt çoğunluk onay vermiyorsa, işçilerin salt çoğunluğu oylamaya katılan, e, o zaman kanuni bir grevden söz edemiyoruz. Yine altmış günlük süre ve altı üç gün önceden bildirme şartları gerçekleşmeden bir grev e, yapılması halinde de yine kanun dışı bir grevden söz edilecek kanuna göre. E, bu durum e, aslında grev hakkının özünde e, işvereni e, durdurma, e, yavaşlatma, işçi sınıfının kendi önemini hatırlatma anlamında e, aslında önünde bir engel olarak durmakta. Yani e, işlerin toplanarak herhangi bir şekilde haber vermeksizin e, işverene karşı bir grev başlatma e, olanakları kanunen bulunmamakta. Tabii fiili e, olarak bu durum her zaman böyle olmuyor ama e, kanuni bir grevden söz edecek, edeceksek ve e, yasalar çerçevesinde bir e, kanuni grev tanımından söz etmek gerekiyorsa buradaki belli başlı şartları sağlamak gerekiyor. Ancak bu şartları sağlamak e, işverenin grev, e, işçilerin grev hakkına karşı bir önlem alması, bu süreçte e, belli başlı e, yollara başvurması, e, grev sonucunda oluşabilecek zararların önüne geçmesi açısından işverene bir fayda sağlamakta tabii ki. Yani işçi sınıfının e, grev hakkını kullanarak e, kendi önemini hatırlatması, e, orada çalışan işçiler olmadığı sürece o fabrikanın, iş yerinin, e, çalıştıkları yerlerin herhangi bir ehemmiyetinin olmadığını göstermesi açısından e, herhangi bir bildirimde bulunmadan grev yapılması grev hakkının aslında özünü oluşturmakta. Ancak kanuni olarak e, bir takım düzenlemeler olduğu için e, bu durumda yani kanuni grev tanımının e, yapılması da e, işçilerin grev hakkını aslında özünde e, grev hakkını bir miktar e, zedelemekte.